Bakın şöyle parmağınızı koyun. Bir bakın oradan. Topladığımız diğer bitkiler. Bunlar da herbaryum örneği haline gelecek. Böyle özel dolaplarda etkiler iyi korursanız dediğim gibi yüz yıl boyunca bu şekilde kalabiliyorlar yani. Bu şekilde de bitkiler üzerinde şöyle bitkiler. Şöyle yapayım. Neyse. O zaman buradan devam edeceğiz. Çok fark etmez.
Güzel oldu hocam.
Hı?
Türkiye çok zengin bir bitki çeşitliliğine sahip bir ülke. E, hakikaten e, hatta kaynaklar e, Türkiye'deki bitki çeşitliliğinin Avrupa kıtasına eşdeğer oranda olduğunu yazarlar. Hemen hemen eşdeğer orandadır. E, bizler de e, projelerimizle birlikte e, bitkilerin canlandığı, doğanın yeşillendiği e, dönemlerde arazi çalışmaları, saha çalışmaları yapmak üzere e, sahada oluruz. E, TÜBİTAK tarafından ciddi anlamda bu anlamda bizi destekleyen projelerimiz var. Projeler kapsamında e, yüksek lisans, doktora öğrencilerimizin tezleri hem de bilimsel çalışmalarda yapmak üzere alanlarda gezeriz. iki bin on üç yılındaydı. E, yine ekibimizle birlikte e, Kars, Ardahan arasında yer alan Çıldır Gölü civarında e, arazi çalışmalarımızı gerçekleştirirken çok ilginç bitki örneklerine rastladık bu alanda. E, bunların ilk bakışta e, farklı bitkiler olduğunu öngördük ancak e, bilimsel çalışmalar bunun kanıtlanmasını e, mutlaka gerektirir. Ve biz bitkiyi uygun şartlarda laboratuvarımıza taşıdık. Laboratuvarımızda e, çok uzun süren detaylı çalışmalar neticesinde e, ki bu yaklaşık yedi yıl kadar süren bir çalışma neticesinde e, bitkinin hakikaten moleküler özellikleriyle, polen yönüyle, bir takım morfolojik, görsel e, yönleriyle bulunduğu e, bitkilerden çok farklı bir e, konuma sahip olduğunu gördük. E, sadece bu da yetmiyordu. Bu grupta bulunan e, tüm bitkilerin, e, Türkiye'den ve dünyada yayılış gösteren bitkilerin de görülmüş olması gerekiyor. E, evet, biz bunu Çıldır Gölü civarından topladık. Ülkemizde olmayabilir ama yakın coğrafyada, Kafkasya coğrafyasında olabilirdi bu bitki. Tüm oradaki yakın bitkilerini, akraba bitkilerini de gözden geçirmek suretiyle nihai bir kanaate vardık. E, ve bunun bilimsel arenaya duyurulması gerekiyordu. Bu da bilimsel yayınları, yayınlarımızla olmakta. E, dolayısıyla e, uluslararası düzeyde e, yayın yapan e, çok saygın bir e, bilim dergisinde biz bunu yeni tür olarak yayınladık. E, ismini e, bilimsel kurallara göre yapmaktayız. E, biz kendi kafamıza göre bir isim veremiyoruz. E, Vincetoxicum e, kısmı e, bu e, bitkinin e, cins adı e, olduğu için e, buna müdahale edemiyoruz ama e, ikinci isim olan soyadı niteliğinde e, tabiri caizse kısmı e, Anadolu coğrafyasından da etkilenerek bu bitkinin Anadolu'da yayılış gösterdiğini, Anadolu'nun endemiği olduğunu vurgulamak adına Vincetoxicum anatolicum adını verdik. Bilim dünyasına tanıttığımız yeni bir bitki olarak kayıtlara geçti.
Değil mi?
Yabani bir bitkidir. Yani e, halk arasında çok fazla tanınmayan bir bitkidir. Ancak e, bu bitkinin e, çok farklı e, tıbbi kullanım alanları bulunmaktadır. İşte antimikrobiyal, antibakteriyal, e, antifungal, antikanserojen etkileri bulunuyor ve e, bu alanda, yani bu bitkilere ait e, farklı türler üzerinde bu alanda geniş çaplı e, gerçekten ciddi araştırmalar yapılıyor. Biz de biz bu çalışmamızla beraber e, ileride yapılacak e, bu tür çalışmalara yeni bitki kaynağı kazandırmış olduk. Yani bu bitkimiz aslında tıbbi bitki olma potansiyeli yüksek bir bitkidir. Yani e, biz bu çalışmamızda sadece Türkiye biyoçeşitliliğine e, katkı sağlamamış olduk. E, aynı zamanda da az önce bahsettiğim gibi biyokimyasal çalışmalara da yeni kaynaklar oluşturmuş olduk.